Burası da Kartal Gölü arkadaşlar. Kartal Gölü ve inekler.
Ama benim kahvem yok.
Sana vitamin vereyim dur.
Kahve. Kahvem yok. Kahve. <laughs> Ben başımda mı bekliyordun? Kahve. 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 Uyanamıyorum.
Tamam, çözeceğiz hadi, çantayı da attırıverdiğin yere. Ay. Hadi bakalım.
Önce kahve.
Beyaz köyceğiz. Modumuz offroad mu? Modumuz offroad.
Katır, eşek, eşek.
Uçsuz bucaksız denizlerin gökyüzüyle buluştuğu maviliklere. Çay kahve imkanı var mı?
Verdin beni. Dağın tepesine çıkarttın, zirvedeyiz dedin, güldün. Gölgelik bir yer bile yoktu.
Beyağaç Topuklu Yaylası'ndan herkese günaydın.
Günaydın.
Çok güzel bir sabaha uyandık burada. Doğa muazzam. Gece geldiğimizde karanlıkta çok görememiştik, fark edememiştik ama gece iyi bir üşümenin ardından tatlı bir uyku. Şu an manzaranın verdiği keyifle uyandık. Şöyle ben kamera arkasına geçeyim. Nasıldı gece aşkım? Çadırımızı böyle kurduk.
Gece
O zaman hemen yürümeye başlamadan önce motorlarımızı hani kapıyı açtığımızda karşımızda görelim istedik.
evet.
Her motorcunun yapmak istediği gibi.
İnekler falan vardı gece.
Şöyle yürüyelim.
Aslında aklınızda bulunsun, bu motorları çadırın sağına soluna koyup böyle bir ip geçirmek de mantıklı ineklerin girmemesi için ama burası bize güvenli geldiği için biz bunu tercih etmedik.
Aha bu da inek kanatı.
<laughs> Bir ara başucumdaydı. Gözlerim şişmiş mi?
Bakayım. Evet. Benim şişmiş mi?
Ya sen uyudun, senin şişmemiş. Hiç öyle bakınma.
Arkadaşlar burası Beyağaç'ta, Denizli Beyağaç'ta Topuklu Yaylası. Şöyle ileride ağaçları görüyorsunuz.
Sarı küçük çiçekler var. Aynı çocukluğumdaki gibi. Biz böyle köydeyken pikniğe giderdik. Sınıfça, okulcak böyle. Şu an burada neden kimse yakar top oynamıyor onu anlamıyorum. Motorla bizi şuradan atlattın ve orası su ve çukurdu, görüyor musun? Bak insanlar köprü yapmış.
Ha.
Gel köprüden gel.
Ha, çamurmuş evet.
O kadar yol geldim. Gece şurada düşüyordum.
Ne bileyim görünmüyor ki hiçbir yer aşkım. Boka basma.
Ama boyum yettiği için tuttum tabii ki. Şunlar şöyle yerlerden geçtim işte.
Evet bunlar bataklıkımsı.
Bir de bu çimler de eğilip bükülüyor hani. Engel gibi atlayamıyorsun.
Bu bölgeye yakınsanız bence buraya gelin. Gece yıldızlar muazzamdı. Çok güzeldi. Instagram'dan paylaştık hatta bu yıldızları. Yani işin özeti.
Hava durumu ile ilgili de bilgi verelim. Bir yaylaya gelecek olursanız.
Hı hı. Abi Antalya 46 dereceydi. Burada 17 dereceydi ya. Şok olduk. Ben de böyle dımdızlak tişört, şort <laughs> hiçbir şey almamışım yanıma.
Evet.
Bihter yine uzun eşofman falan almış ama ben üşüdüm.
Evet, ben kendime güvenmediğimden aldım onu.
Çok keyifliydi. Güzel bir kamp oldu. Spontane oldu.
Şimdi birazcık yürüyüş yapacağız.
Şimdi yürüyüş yapıp kahvaltı yapacağız.
Açılalım. Evet, birazcık açma germe yaparız. Şuradaki suyun başına ineriz.
Evet.
Sonra da kahvaltı.
Sonra da kahvaltı yapıp nereye gidiyoruz? Bugün Köyceğiz'e süreceğiz. Sandras Dağı'nı, aslında Sandras Dağı'ndayız teknik olarak şu an.
Evet.
Birkaç böyle güzel göl ya da tabiat parkı göstereceğiz size. Sonra Köyceğiz'e gideceğiz. Köyceğiz'de kalacağız bugün. Göle nazır bir yerde kamp yapmayı düşünüyoruz. Tabii Bihter şu an ikna olursa.
<laughs>
Şimdi yola çıkmak için hazırlanıyoruz. Yeri gelmişken bir şeyden bahsedeceğim. Vitaminlerini kullanıyorduk biliyorsunuz Rider Healthcare'in. Gümüş çorapları da var. Bundan bahsetmemiştik hiç. Şöyle göstereyim. %22 saf gümüş böyle bir pakette satılıyor. Siz de böyle pakette satın alabiliyorsunuz internet sitesinden. Bunu açıyorsun abi. Çorabını aldın, giyeceksin. Ama bunu da şöyle düşünmüşler. Boşuna gitmesin bu paket, çöpe gitmesin. İçine kirli çoraplarınızı, işte çamaşırlarınızı, bir şeylerinizi koyun. Böyle çıt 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 kapatın. Kirlilerinizi de bu pakette taşımaya devam edebilin diye düşünülmüş. Böyle güzel bir hareket. Ter, koku vesaire durumlarına karşı da birebir tavsiye ederiz. Evet, Topuklu Yaylası'ndan ayrılış vakti. Bu amcalar bize domates verdi sağ olsunlar. Tirelilermiş. Kahvaltımızı güzelce ettik. Vallahi karnımız çok güzel doydu. Karnımız tok, sırtımız pek mi deniyordu aşkım?
Evet.
Oksijene doyduk vallahi. Antalya sıcağından sonra mis gibi geldi. Geçen bölümü izlemediyseniz geçtiğimiz bölümde buraya gelmiştik. Buraya gelirken de Kibir Antik Kenti'ni gezip böyle güzel yollardan gece offroad'uyla kampa gelmiştik. Bugün de Topuklu Yaylası'ndan ayrıldık.
Araç başı 100 lira az önce ödedik. Danışmadaki abi ancak müsait olmuş. <laughs> Neyse orayı karıştırmayayım. Dün dündü. Yani geçen hafta. İlk bölümü izlediyseniz izlediniz. İzlemediyseniz izlersiniz isterseniz. <laughs> Şu an modumuz bu.
Şu an modumuz bu. Bizim modumuz güzelken daha da güzel olsun diyelim. Hadi altta bir beğen tuşu var. Hadi şöyle hiç üşenmeyelim. Öyle parmağımızla ya da mouse'umuzla ya da kumandamızla oraya tıklayalım. Altına da istediğiniz zaman yorum bırakarak bize destek olabilirsiniz. Biz bunlarla motive oluyoruz. Yolculuklarımıza sizi memnuniyetle eşlik etmeye devam edeceğiz bu şekilde. Şimdi Kartal Gölü Tabiat Parkı'na sürelim. Muğla ile Denizli sınırında Batı Torosların en batı uzantısı Sandras Dağı eteklerinde gezeceğiz bugün. Üf, çok şiirsel oldu.
Köyceğiz'e ineceğiz, Yuvarlakçay'a gideceğiz. Üf, daha çok işimiz var.
Arkadaşlar sedir katran ağaçlarını görüyorsunuz. Torosların en güzel oksijen veren ve bence en güzel görünen ağaçları. Bakar mısınız şu güzelliğe? Şimdi bu ağaçlarla dolu olan bir tabiat parkına gideceğiz sanırım. Kartal Gölü Tabiat Parkı. Şuradan soldan gideceğiz aşkım.
Tamam. Offroad!
Modumuz offroad mu? Modumuz offroad.
Modumuz nasıl güzel.
Bu bir lüks ya gerçekten.
Bakmayın biz offroad falan diye neşeleniyoruz da çoğu yol şey yani hani PCX. <laughs>
O olay şey ya, toprağa olan aşk bizimki. Yoksa dediğiniz gibi siz zaten PCX'e buradan şuradan atlarsınız yani. O şey değil. Konu o değil. Oh. Aşkım içine çeke çeke bak, vizörü aç. İçine çeke çeke ilerle. Çok güzel.
Uhu, uçuyoruz.
Harbiden bak, uçuyor gibi hissediyorum şu an.
<laughs>
Oo.
Bu göller neden tepede oluyor acaba bu kadar?
Oo aşkım.
Aa. Aa.
Daha güzel.
<laughs> Bizim tepkiler. <laughs> Aa.
Ve geldik. Aa, yılkı atları diyecektim, inekmiş.
Yılkı inekleri. <laughs> Wow. Wow. Wow.
Burada da güzel kamp yapılırmış ha. İnekler var, çoban var mı?
Çobanı boş ver de köpeği var mı? <laughs>
Köpek yoktur ya.
Şimdi yanımızda bir cezvemiz olacaktı, bir ocağımız. Üf.
Gölge de yok anam.
Ay çok güzel. Burayı beğendim.
Gerçekten çok güzel. Allah.
Şuradaki suya bakınca içimden gelen şey şu. Evet.
<laughs> Ne yapıyorsun kız? <laughs>
Gençliğimi yaşıyorum.
Köy şey dizisi mi bu? Yeşilçam mı çekiyoruz burada? <laughs>
<laughs> Suyun başına indim. Çamaşırın varsa getir yıkayalım.
Mantıklı. Burası da Kartal Gölü arkadaşlar. Kartal Gölü ve inekler.
Ama benim kahvem yok.
Sana vitamin vereyim dur.
Kahve. Kahvem yok. Kahve. <laughs> Ben başımda mı bekliyordun? Kahve. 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 Uyanamıyorum.
Tamam, çözeceğiz hadi. Çantayı da attırıverdiğin yere. Ay. Hadi bakalım.
Önce kahve.
Evet, Kartal Gölü'ne gelmişken Sandras Dağı'nın aslında zirvesine yaklaşmış olduk bir noktada. Şimdi Sandras'la ilgili de bir efsane anlatayım size. Türkiye'de biliyorsunuz efsaneler bitmez. Sandras Dağı ile bir tane yanında dağ varmış. Dağın adı şu an aklıma gelmiyor. Aşağı bir şeydi, bir şey dağı neyse işte.
Sağ ol ya, harika bir hikaye oluyor. Zaman yok, mekan yok, kişiler yok.
Adını unuttum ya. Yanındaki dağın tepesini uçurmuş Sandras Dağı. Tamam mı? Yanındaki dağ da böyle çok efsane büyük dağmış. Diğer dağ da bu dağa demiş ki sen Dras'sın. Sen Dras, hani sen ulusun, güçlüsün anlamında. Oradan adı Sandras olmuş. Veya Köyceğiz. Şuradan Köyceğiz'e yol alalım efendim. Az önce bir ağaç gördük. Herhalde karaçam ağacıydı ama en az bir 1500 yıllık vardır diye düşünüyorum. Çekemedim orayı da.
Çok kocamandı.
Çok ulu bir ağaçtı gerçekten. Motoruna iyice alıştın mı?
Sanki var ya bu motoru yıllardır zaten kullanıyormuşum gibi hissediyorum bazen.
Doğu'da zaten 790 kullandın ya. O yüzden zaten aşinaydın. Ama şimdi artık tam böyle kendi kalemine uygun bir motor bulduğun için bence daha iyi hissediyorsundur.
Yani şey çok güzel. Hep hayal ettiğin o motoru sürmek. Ne bileyim daha önce egzozum yoktu söylüyordum ya işte egzozu taktım falan.
Evet.
Yani her gazı açtığımda onun sesi kulağıma hoş geliyor veya geri geri giderken Ayaklarım yere değiyor, zorluk yaşamıyorum. Bunlar
Güzel şeyler, önemli şeyler.
insanı şımartan şeyler. Evet. Bazen gerçekten şunu yapmak için çok lüks şeylere ihtiyacımız yok. Biz eskiden de sürüyorduk, geziyorduk. Ya iki tekerin olsun kendine ait, seni bir yerden bir yere götürebilecek kadar her türlü iyi geliyor insana.
Ben de şeyden bahsetmek istiyorum. Şimdi bize bazen soruyorsunuz. Instagram'dan takip edenler yazıyor, orada konuşuyoruz ama burada da yanıtlamış olayım. Hani bu motorlarla her yola gidiyorsunuz, hiç işte korkmuyor musunuz gibi sorular var. Abi tabii ki korkuyorum. Neyden korkuyorum ama? Olası bir durumda işte motora hasar verirsem cebimden <laughs> çıkacak paradan korkuyorum. Yani aslında motora bir şey olur ya da evet tabii ki kendimize de bir şey olmasın. Hani o da çekindirir insanı ama konu para ya. Konu motor da değil. Konu para. Şu motor 1.3 milyon olmuş. Egzoz olmuş bilmem 110 bin lira. İnsan üzülür. Hani Avrupa'da yaşıyor olsam bu cümleyi kurmazdım. Chris Birch alıyor bununla şuradan çıkıyor, devriliyor, motor yuvarlanıyor şuraya kadar falan. Dert değil ama bizde öyle değil abi. Bizde bu bir yatırım yani. Yani bunu satıp ev alırım biraz üstüne koyup. Onun için tabii ki çekiniyorum ama şunu da yapmıyoruz. Hani motorları yıkayalım, paklayalım, sadece asfaltta sürelim, koyalım, aman çizilmesin, aman şey olmasın. Eskiden evet böyleydim. Eskiden çok titizdim, pimpirikli bir adamdım. Ama artık abi düşerse de düşsün, ne yapayım diyorum. Kendime güveniyorum. Senelerdir arazide sürüyorum, senelerdir motosiklet kullanıyorum, eğitimlerimi aldım. Hakim olduğumu da düşünüyorum. Bu yüzden belki her yolda sürüyorum, gözümü karartıp gidebiliyorum bazen ama tabii ki kendi sınırlarımı da bilip onları zorlamıyorum. Kendi içimde bir egomla bir savaşım yok. Dolayısıyla bakıyorum, buraya giderim ya da gidemem. Böyle düşünüp böyle ilerlediğinizde büyük motorlarla da olsa bir yerlere girmekten korkmuyorsunuz arkadaşlar. Araziye de girersiniz, virajda da yatarsınız, yolda da gidersiniz falan.
Önemli olan keyif almak. Ben en çok bu motoru beğeniyorum ve sürebildim 4 yılın sonunda. O yüzden mutluyum. O yüzden de KTM'yi seviyorum. Ama siz gidersiniz başka bir şey seviyorsunuzdur. Ona da binersiniz. Benim için şu an bundan iyisi yok, ne bileyim. Öyle bir kafa yaşıyorum. <laughs>
Neden bu arada 5 yıldır 4 yıldır bizi hep KTM ile görüyorsunuz? Çünkü bizim ruhumuzu en iyi ifade ettiğimiz, doğada kendimizle bütünleştirebildiğimiz, kendimize en çok benzettiğimiz motosiklet markası bu. Marka fanatikliği olarak adletmiyorum. Evet, çok büyük bir sempati duyuyoruz ve bunun sebebi işbirliği de değil. Açık yüreklilikle söyleyebilirim. Şu an ben bu motosikleti seviyorum. Bu motosiklete binmekten mutluyum. Ekonomik durumum el verdiğince de bu motora bineceğim. Motorumu buldum yani, öyle söyleyeyim size. Yani yarın bir gün bakarsınız ekonomik durumlar belli olmuyor. İşte alım satım işleri oluyor. Başka markalara binmez miyiz? Biniyoruz. Zaten içerik de üretiyoruz biliyorsunuz. Her motor güzel. Yeter ki tarzı size uysun. Ama tabii sempati noktasında sevdiğiniz marka ve motorla bütünleşmek bence motivasyon kaynağı.
Konuma da bakar sıra ha.
Konuma bakıyorum. Bu arada konum demişken Beyağaç'tan Köyceğiz'e iniyoruz biliyorsunuz. Sandras Dağı'nı geçiyoruz. Çok keyifli bir yol.
Böyle tatlı tatlı bozuk asfalt. Arada stabilizeye girip çıkıyoruz. Gayet keyifli gidiyor. İstanbul'dan izleyenler için biraz zor rotalar. Oradan biraz gelmeniz gerekiyor ama tabii biz Antalya'dan ha deyince Denizli, hop deyince Muğla. O yüzden Antalya'ya taşındık.
Aa, yılkı atları, çabuk gel.
Nerede?
Yolumuzda, bizimle aynı yoldalar. Yavaş gidelim, korkmasınlar. Eşek miymiş? Katır mı? Katır. Eşek. Eşek.
Pişt, ne yapıyorsunuz? Yeriz sizi. Dilin niye dışarıda senin? Susadın mı?
Yılkı atı değilmiş.
Gökçe konaklamalı orman parkıymış burası aşkım. Gözleme, mısır, çay, kahve diyor aşkım, gel.
Dönüyorum. <laughs> Bak daha hızlı döndüğüm yok olmamıştır yani. <laughs> Gözleme diyeceğim, mısır diyeceğim, çay diyeceğim, bal sevmem, kahve içerim. Bye.
Çay kahve imkanı var mı? Tamam. O zaman bir yere park edelim. Burası da Gökçeova Göleti. Oğlum senin diline ne oldu? Bunun dilini arı falan sokmuş herhalde aşkım. Dili yaralı bunun. Kıyamam. Şöyle ortamı da göstereyim size çayımızı içerken. Müzikten telif yemeyiz herhalde, değil mi?
İnşallah.
Hı?
İnşallah yemeyiz. Ama şu an bu ortama güzel gitti.
Değil mi?
Evet. Sıcak bir şey içmeye ihtiyacımız vardı.
Arada lazım.
Erteliyorduk. Derken bu göl işi iyi oldu. Nereden çıktı anlamadım. Ama burası bakın kesinlikle inanılmaz, harika, mükemmel. Çok iyi bir kamp alanı.
Evet.
Yani bizim gibiyseniz, bizim kendinizi bize yakın <laughs> hissediyorsanız düşünce olarak.
Tam da yol üstünde ha. Geçerken böyle aa burada göl var dedik. İçeri girdik, çay var dedik. Oturduk gölün karşısında çay içiyoruz şimdi. Semaverde, közde bir de ne güzel böyle. Güzel.
Göl çok iyi, havası çok iyi şu an. Burada saatlerce hayatı sorgulayabilirsiniz. Bütün overthink saatleri için iyi gidebilir.
Aynen. Biz son overthink'imizi de yapıp yola devam ediyoruz.
Bir overthink daha. Telif yiyeceğiz.
Efkarlandım.
Yargılamayın. Yargılamayın ama olmadı.
Biz serinleyelim diye yuvarlak çaya geldik. Ama buradakiler gibi serinlemeyi düşünmüyorduk. Böyle huzurla oturup bir şeyler yeriz, takılırız, dinleniriz diye düşünüyorduk ama ortam böyle.
En fazla ayaklarımızı suya sokarız.
Oradan cobul cobul atlıyorlar şuradan.
Önce bir kriz yaşadık, moralimiz bozuldu. Dedik ki hadi gidelim. Sonra çok yorgunuz, bir şeyler yemek istiyoruz falan. Motorları güneşe bıraktık zaten. Sonra dedik ki en azından esiyor. Ama bu kadar çıplak insan varken yemek yemek biraz ne bileyim bizde sorun olabilir.
Garip bir konsept ya gerçekten. Çok değişik bir konsept.
Aslında ben küçükken gelmiştim farklı, yani burada pek çok restoran var. İstediğinizi tercih edebiliyorsunuz. Ben buraya ilk defa bu restorana ilk defa geldim. Küçüklüğümde daha önce gelmiştim ama küçükken herhalde daha eğlenceli geçiyordu benim için. Bilmiyorum.
Dediğimiz gibi niyetimiz kimseyi yargılamak değil ama bizim için çok uygun bir nokta değilmiş.
Evet.
Yani gittiğimiz her yeri beğeneceğiz diye bir şey yok. Burada karnımızı doyurup bir an önce gideceğiz.
Biz biraz kaosu sevmiyoruz. Daha çok kafa dinleriz diye sanmıştık.
Aynen. Öyle. Bu da böyle bir deneyim paylaşımı. Siz anladınız.
Ha, bu arada sevenler için de tabii ki de yargılamıyoruz kesinlikle.
Seven sever.
Sevenler <laughs> için de su 12 derece civarında.
Ben
Burada işte böyle havuzlar falan oluşturmuşlar. Yüzebiliyorsunuz. Salıncaktan sallanıp cık suya atlayabiliyorsunuz. Bir de böyle bizim gibi yemek yiyebiliyorsunuz. Biz burası için fazla giyinik kaldık.
yiyelim gidelim hemen.
Az önce Köyceğiz merkezde şöyle küçücük bir giriş yaptık. Gölü görmeden çıktık. Köyceğiz zaten küçük bir yer aslında merkezi. Böyle giderseniz eğer göl kıyısında güzel bir yürüyüş yapıp gölü seyredebilirsiniz. Biz Köyceğiz'deki kampingden sanırım vazgeçtik. Emre daha farklı bir rota planı oluşturdu. Şu an ne yapıyoruz?
Şu an Ölemez Dağı'na çıkıyoruz. Oradan aslında Köyceğiz manzarasını oradan izleyeceğiz. Biz yine böyle kalabalıktan uzak yerleri seçiyoruz. Gelip kafa dinleyebilmek için, kendimizi dinleyebilmek için. Sol tarafımızda Köyceğiz Gölü. Bu yolda çok güzel sarı çizgili yolları seviyoruz.
Zirvedeyiz.
Harika. Ya tipe bak. Gerdin beni. Dağın tepesine çıkarttın. Zirvedeyiz dedin. Güldün. Gölgelik bir yer bile yoktu.
Ne güzel çardak buldum dağın tepesinde, sana daha ne istiyorsun?
Evet.
Bak.
Az öne geldi, güneş gelsin yüzüne.
Allah.
Enerjin düştü. <laughs> Enerjin düştü.
Allah. Şurası yere değil, dur.
Ya yok artık. <laughs> Gel yaklaş gel.
Dağdayız, şakaydı tabii ki. Enerjimi toparlayayım.
Enerjini toparla. Ben de yürüyüş rotalarını göstereyim.
Ben yerken sen var.
Şöyle yürüyüş rotaları var. Sanırım da bir kısım Likya yolundan da geçtik biz buraya gelirken. Onun haricinde şöyle su depolarımız var. Bizim depomuz da burada. Yuvarlak çayda o kadar modumuz düştü ki size anlatamayız. <laughs>
Şimdi Ölemez Dağı efsanesi nedir onu anlatayım.
Ha, hatırladın mı?
Hatırladım. Söz verdim, unutmam. Lokman Hekim diye bir zat var. Bunu duymuşsunuzdur illaki.
Benim meslektaş.
Lokman Hekim bir gün buraya geliyor. İşte buranın bu çok uçsuz bucaksız işte göl manzarası, deniz manzarası, işte ormanlar, ağaçlar, dağlar. Bu manzaraları görüyor. Buradaki oksijen oranı da çok iyi. İçine şöyle
Kesinlikle.
diye bir nefes çekiyor ve nefesi veriyor. Verdikten sonra da kurduğu cümle şu: İnsan burada istese de ölemez diyor.
Ha.
Ondan sonra buranın adı Ölemez Dağı oluyor deniyor.
Ben de inci tanelerinden bir kesit anlatacaksın sandım. İnci tanelerinde vardı ya burası Ölemez Dağı.
Orada ben Wikipedia'nın yalancısıyım.
Bazen Ölemez Dağı'na gelirsin ansızın manzarayı izlemeye.
Motorlarımızla sürerdik dağın tepesine. Uçsuz bucaksız denizlerin gökyüzüyle buluştuğu maviliklere. Bazen yoruluyor insan aradığını bulamayınca. Fakat bilmiyor ki hep oradadır aslında
Üf.
aradığı. Onu koyacaklar bana.
<laughs> Evet, Köyceğiz Gölü kıyısında böyle bir yere geldik. Emre'nin manzarası mük şu an. Bir Churchill, bir soda, kahve, bir şey.
Soda, mineral.
Değil mi?
Kendimize gelelim. Yorulduk be. Biraz daha bayır.
Benim belim ağrıyor. <laughs>
Vallahi yorulduk. Yani yine ciddi sürdük.
Evet.
Aslında az gibi görünüyor ama.
Ciddi sürmedik, gülüyorduk bence. <laughs> İşte bu göl kıyısında yürüyüşte keyifli. Buradan da denize giriyorlar. Burada Luna Park vardı. Luna Park'ı yıkıp düğün salonu yapmışlar. Yani içlerindeki çocuğu tamamen öldürmüşler. Luna Park'ı yıkıp düğün salonu yapmışlar.
Sen de aynısını dedin zaten.
Dedim mi?
Acıktın mı sen? İyi de yedim balığı ha.
Ben dün gece hiç uyumadım.
Evet. Bu kamp maceramızı bana
Evet, yaylada ben hiç uyumadım.
ölene kadar hatırlatacaksın değil mi? Yanlış yatak almışız arkadaşlar. Yani iki tane az yer kaplasın diye tekli yatak aldık. Onların da biri dandikmiş. O da Bihter'e denk gelmiş.
Olsun. Nöbet tuttuğumda da böyle oluyor zaten. Saat başı oluyor. Aynı benzer işler.
Ama düzeleceğiz ve baksana manzara ne güzel. Dağ gördük, bayırı gördük, gene mutluyuz. Motorlayız yani.
Tabii.
Çalışmıyoruz şu an, işte değiliz. Pazar günü gideceğiz ikimiz de ama iyiyiz iyi.
İyi.
Soda. Arkadaşlar hiç yapmadığımız bir şey yapıyoruz. Şu an kask, pantolon, botumuz var. Ceket, eldivenimiz yok. Dalyan'da otele yerleştik. Bir böyle kral mezarlarını size göstermek istiyoruz. Biraz da bir çarşıya çıkalım dedik, gezelim derken motorlu motorsuz araç giremez. Ekipmansız görüyorsunuz bizi. Endişelenmeyin. Aslında giymemiz gerekiyor, farkındayız. Fakat çok kısa mesafede ve gün boyu artık üstümüze yapıştığı için şu an bizi ekipmansız görüyorsunuz ama kesinlikle siz ekipmanınızı her zaman giyiniz efendim. Sabah yaylada sürüyoruz diye akşam alem yapmayacağız mı zannediyorsun?
O değil mi? Sabahtan geceye kadar da sürüyoruz yani.
Aynen.
Bırakamıyoruz motoru.
Bak videoya başladığınız zamanki anki tip değil, konseptle şu anki konseptin farkı.
Tipimizle. Konsept.
Böyle bir hayat. Bir gün sonra da nöbette 24 olacağım. <laughs>
Dalyan akşamları böyleymiş arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Bak yaşıtlarım öyle elbiselerle gezerken benim <laughs> sırtımdaki teri poşetle kapatıyorum.
<laughs> Ama önemli kamuflaj. Bak Brothers Cocktail barlar falan filan. Biz Topuklu Yaylası'ndan geliyoruz. Açılın gibi. Baksana ya. İyi, güzel. Güzel buralar. Değil mi aşkım? <laughs> Girilmez diyor. Hadi girelim.
Evet.
Fışık ışınlandık. Fışık.
Köyceğiz'de dayımlarla buluşmaya geri dönmeseydik feribota binip direkt bu tarafa gelecektik. Ve işte güzel bir caddeden sonra karşınızda kral mezarları efendim.
Bak.
Adamlar ne diyoruz, bakıp bakıp adamlar yapmış diyoruz.
Adamlar neyi yapmış görüyorsunuz.
Zamanında neler yapmışlar.
Dur bir de 3x yapayım. Hoppa. Güzel.
Çay bahçesi falan da var.
Tabii ki burası sadece bu görüntüden ibaret değil. Yarın vaktimiz olur mu bilmiyoruz ama Kaunos antik kent aslında. O sadece gördüğünüz kral mezarları. İçeriye girmeye fırsatımız olur olmaz bilmiyoruz ama siz gelirseniz mutlaka antik kenti de gezin. Bu telefonu böyle iki elime alırken hep böyle arada fış fış bir şeyler kaçıyor ya, hoş olmuyor ya. Biraz daha profesyonel olmamız lazım.
Fotoğraf çekelim şöyle.
Hadi bakalım.